Salih'in Otomobilleri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz Ford Fiesta. Aracımız 2014 model arkadaşlar. 1.5 TDCi ve Titanium paket. Titanium dolu bir paket, TDCi'da dizel olduğunu gösteriyor. Şimdi size biraz aracın teknik detaylarından bahsedeyim. Fiesta'nın ülkemizde 1.0, 1.0 EcoBoost, 1.25, 1.4 dizel ve 1.5 dizel var. Benim aklıma gelenler bunlar. Bu 1.5 dizel versiyonu ve aslında 6. neslin makyajlı versiyonu. Bir de bunun makyajlısı var. Makyajsız olanı var. Şimdi öne başlayalım önden. Burada görüyorsunuz yani şuralara kadar çekilmiş ama güzel duran farlarımız var. Şurada da sis farlarımız var. Krom kaplı. Burada Ford'dan alışkın olduğumuz bir panzur var. Şöyle Ford logomuz üst tarafta ve panzurumuz da şu şekilde. Şimdi yan tasarıma geçelim. Yan tasarımda aslında şöyle gözüküyor. Şurada kalın bir omuz çizgimiz var. Yan tasarımı bu şekilde. Şimdi arka tasarıma geçelim. Burada yukarıda konumlandırılmış ama güzel de gözüken stop lambaları var. Yukarıda da fren lambamız var. Arkada da bu şekilde şurada Fiesta'mız değişik farklı şekilde yazılmış. Fiesta yazısı var. İnternetten baktığıma göre 276 litrelik bir bagajı var. Şu şekilde. Şöyle kaplamalı. Kaplamaları da güzel. Şurada boşluklar var. Şurada bir boşluk var. Dilediğiniz şeyleri, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Yukarıda sulamız kaplı plastikle ve burada bir tutamağımız var. Evet, kapattık. İçine doğru geçelim. Bu arada jantlarımız da şu şekilde arkadaşlar, Ford logosu var. Kapı hissiyatları gayet güzel. Bu arada sert plastik. Burada farklı bir kapı açma mandalı var. Şöyle görüyorsunuz. Duyurusunu yapmıştım ben bu aracın. Şurada otomatik camlarımız var. Bugüne çekmek kısmet oldu. Şurada hoparlörümüz, tutma kolumuz var. Ve içine doğru binelim. Benim boyum 1.70. Diz mesafesi şu şekilde, hiç mesafe yok. Bas mesafesi de 5 parmak. Şöyle göstereyim.
Burada herhangi bir şey yok. Şurada bir 12 volt mu, AUX mu? 12 volt herhalde. Çünkü AUX'umuz ön tarafta. Çıkışı var. İki tane kafalığımız var. Gördüğünüz gibi. Kafalıklar böyle çok güzel. Güzel kafalıkları var. Arkadan ön tarafa bakış açısı benim gözümün önünden. Bu şekilde tutamaklarımızın hiçbiri yok bu arada. Sadece şu arkalarda askı aparatları var. Ön tarafa doğru geçelim. Evet, ön tarafa doğru geçtik. Evet, kapı seslerimiz bu şekilde. Bu arada anahtarını göstereyim size arabanın. Bu şekilde bir anahtarımız var. Gayet güzel. Şurada Ford logomuz mevcut. Size sürüş yapacağız. Evet, şimdi malzemelerimize bakalım. Buralar gene sert. Şurada bir hoparlörümüz var. Şurada kapı açma kolu. Aynalar elektrikli, bir de 4 cam elektrikli, otomatik yani. Sonra su şekilde gıcırdıyor. Burada kapı içi gözlerimiz mevcut. Şöyle göstereyim. Sekilli süküllü gözlerimiz var. Şimdi ön tarafa doğru binelim. Koltuğumu da ben geri çekeyim. Şöyle. Burada yan cam borusu için ayrı bir havalandırma menfezi yok. Çünkü bu menfezi şöyle her yere döndürüp kapatabiliyorsunuz istediğiniz konumda. Burada fan ayarlarımız var. Şurada şöyle göstereyim. Burada bir gözümüz mevcut. Direksiyonumuz bu şekilde. Cool yıllarda, B-Max'larda ve bu modelde de kullanılan bir direksiyon. Gayet güzel bir direksiyon. Göstergelerimiz şu şekilde. Size aracın kalitesinden de bahsedeyim. Sonradan ya hafif yumuşak ya da tam yumuşak ama yumuşak. Su malzeme dokusu yani ele güzel geliyor. Güzel bir malzemesi var aracın. Sonra da tabii ki sert. Sonra da yumuşak, hafif yumuşak. Burada piyano black detaylarımız var. Bu arada anlık yakıt tüketimini su ortadaki ekrandan görebiliyorsunuz. Suda da bir ekranımız var. Burada iki havalandırma var. Suda piyano black bir kaplamamız var. Burada bir klimamız var.
Bir dakika. Dijital mi bu dayı?
İşte anahtarı takarsan daha renkli görürsün ekranları. Anahtarı takarsan.
Sürüşte gösteririz onlar olmadı. Şurada bir katlığımız var. Şurada bir boşluğumuz var. Otomatikleri de var ama bizim aracımız manuel. Vitesimiz şu şekilde. 5 ileri şanzımana bir sahip gördüğünüz gibi. Şurada bir 12 volt çıkışı, herhalde 12 volt ve şurada bir gözümüz var. Yani bu da kullanışlı mı? Evet, kullanışlı. Şurada iki tane bardaklığımız, etrafı da krom kaplı. El frenimiz. Şurada ileri geri gitmeyen bir kol dayamamız var arkadaşlar. İçi şu şekilde. Torpidomuz şu şekilde aydınlatmalı bir torpido. Bu torpido. Şurada kırmızı şeylerimiz var görüyorsunuz. Otomatik kararma özelliği yok mu? Otomatik kararma özelliği olmayan bir içi dikiz aynası. Şurada güneşliğimiz üzerinde ayna var ama ışık yok. Şurada iki tane aydınlatma ve bunlar gayet güzel sarı sarı yanıyorlar. Burada da bir makyaj aynamız var. Bu da ışıksız. Evet. Fiesta'nın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi yan koltuğa geçiyorum ve sürüşe geçiyoruz. Dayı hoş geldin öncelikle kanalıma.
Hoş bulduk, merhabalar.
Dur seni göstereyim. Dayımı Toros videosundan hatırlayanlarınız oldu arkadaşlar. Bugün de Fiesta ile birlikteyiz. Evet, çalıştıralım arabamızı. 1.5 dizel motorumuzun sesi.
Evet, şu an bir kısa bir sürüş testi yapalım.
Evet. Şimdi öncelikle bundan önce senin bir Astra G kasa aracın vardı bundan önce.
Evet.
Şimdi aracın hikayesini dinleyelim. Konuşamadım. Opel'den Fiesta'ya nasıl geçtin?
Evet, Opel aracım onu uzun bir süre kullandım fakat eski olması sebebiyle daha yeni, daha modern bir araca geçmek istedim. Tercihimi Ford Fiesta'da kullandım. Çünkü dizel araç olduğu için torku yüksek. Ufak olduğu için de şehir içinde uygun bir kullanımı olduğu için Fiesta'ya geçtim.
Evet ama Fiesta da güzel bir araba.
Evet, Fiesta güzel, dizel, 75 beygir, 1.5 dizel, manuel vites bir aracımızdır.
Hı hı. İsterseniz düzlükte bir basalım, hızını da gösterelim.
Şöyle şimdi basalım ama çok da basmaya uygun bir yer değil burası. Ama şöyle kısa bir hızlanış yapalım.
Evet.
Bir saniye.
Onu.
Çok trafik müsait değil ama tabii ki şu an evet gaz verebiliriz.
Şöyle ben bir de göstereyim şu açıdan.
Hızlanmasın.
Oo, bayağı yapıştırıyor gidiyor.
Evet. İşte bunun sebebi dizel olmasından kaynaklı. Torku kuvvetli.
Evet. Evet, bir de beygirinden kaynaklı. 75 beygir aracımız.
Evet, şöyle bir sahil turu yapalım.
Bunun bir de dediğim gibi arkadaşlar makyajsız kasaları var. Onların önü daha sade böyle iki tane kromlu Ford logosu var. Anlatabildim mi bilmiyorum. <laughs> Siz zaten hakimsiniz, biliyorsunuz. Çok da önemli değil.
Şurada tekrardan bir hızlanma yapabiliriz.
Genel olarak araba güzel yani. Bir de bu mavi ışıklar falan gece çok güzel gözüküyor buradan.
Ford zaten genelde hep ışıkları maviden yana kullanıyor.
Evet.
Güzel bir görsel de sunuyor. Bakın şöyle biraz daha torku göstermek açısından şöyle hızlı gidebiliriz.
Evet.
Tabii ki buralar çok tarihi olduğu için çok süratli gidemiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bu arada arkadaşlar bir gün dayımla vlog çekmeyi de planlıyoruz. Söz vermeyeyim, ne zaman yaparız bilmiyorum ama planlıyoruz yani.
Evet.
İnşallah yapacağız. Yaparsak zaten vlog diye paylaşırım zaten.
Şöyle şuradan bir dönüş alalım şimdi.
Duyurusunu geçmiştim kanaldan. Bugün de çekelim dedik. Oo.
Şöyle bir, evet. Numaratörümüz de şurada bir oynadı ilkinden. Pardon, şöyle.
Genel olarak güzel.
Evet.
Ford'un zaten her modeli güzel zaten.
Yani şu an Ford yeni nesil araçlarında tasarımına önem veriyor.
Ha, bu arada sonra belirtilerim, bu aracın bir yerinde nesi çıktı, sonra zaten bu araç bitti.
Evet. Artık Ford Fiesta üretilmiyor.
Evet. Onun yerine Focus devam ediyor herhalde.
Focus'ların da üretimi bitmiş diye biliyorum. Hatta bitti diye sanıyorum. Evet. Bitmişti onun üretimi de. Öyle haberler çıkmıştı.
Evet. Evet.
Evet. Şu an kısa bir test sürüşünü tamamlamak üzereyiz.
Zaten Fiesta'nın bu kasası tercih ediliyor.
Evet.
O zaman yavaştan bitirelim arkadaşlar. Daha çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Tekrardan başka videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İstek araçlarınızı da aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.